Hava Harp Okulu öğrencileri yaz kampı için Yalova'daydı. Kamp sırasında öğrencilerin cep telefonları ellerinde değildi ve dış dünya ile iletişimleri kesilmişti. Dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal, rutin dışı bir şekilde öğrencileri ziyaret etti. Orgeneral Ünal'ın moral konuşması yaptığı ve "Bu çocukları yormayın, akşam yorulacaklar" dediği, öğrencilerin mahkeme ifadeleriyle doğrulandı. Bu ifade, darbe girişimi öncesi planın üst komuta düzeyinde bilindiği iddialarını destekler nitelikte yorumlandı. Darbe hakkında hiçbir bilgi verilmeden farklı gruplara ayrılan öğrencilere farklı açıklamalar yapıldı. İki genel söylem vardı. Terör saldırısı var, İstanbul'a okula dönüyoruz ve tatbikat yapmaya gidiyoruz. Öğrenciler Yeşilköy'deki Hava Harp Okulu'na sevk edildi. Bazıları Boğaziçi Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ve Orhanlı gişelerinde halk tarafından durduruldu. İlk ateş Orhanlı'da askeri öğrenci otobüslerine açıldı. Hiçbir olaydan habersiz öğrenciler halkla karşı karşıya getirildi. Bazı öğrenciler kalabalık gruplar ve suç örgütleri tarafından saldırıya uğradı. Bazı saldırganların uyuşturucu etkisi altında olduğu adli tıp raporlarıyla tespit edildi. Boğaziçi Köprüsü'nde bir grup vatandaş silahsız askeri öğrencilere saldırdı. Hava Harp Okulu öğrencileri Ragıp Enes Katran, Murat Tekin ve Er Burak Dinler vatandaşlar tarafından linç edilerek öldürüldü. Hayatta kalan öğrenciler gözaltına alındı. Gözaltı sürecinde işkence, kötü muamele ve zorla yanlış ifade alma gibi ciddi hak ihlalleri yaşandı. Yaşları on sekiz yirmi bir arasında değişen yaklaşık üç yüz öğrenci hakkında anayasal düzeni yıkmaya teşebbüs suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet istemiyle dava açıldı. Suçlamaların temelinde emir komuta zinciri içinde hareket ettikleri ve bilinçli olarak darbeye destek vermedikleri yönündeki savunmalar dikkate alınmadı. Öğrencilere somut deliller olmadan yalnızca tanık ifadeleriyle cezalar verildi. Mahkemeler, kamera kayıtları, H T S analizleri, adli tıp raporları, balistik raporları ve öğrencilerin emirle hareket ettiklerine dair belgeleri dikkate almadı. Uluslararası İnsan Hakları Kuruluşları süreci ağır şekilde eleştirdi. İstanbul'daki dört ayrı davada yüzlerce öğrenciye müebbet ve ağırlaştırılmış müebbet cezaları verildi. Mahkemeler, işkence iddialarını ve adli belge çelişkilerini yok saydı. Birleşmiş Milletler Keyfi Tutuklamalar Çalışma Grubu, Hava Harp Okulu öğrencisi Dinçer Sakaoğlu'nun tutukluluğunun keyfi olduğunu ve hak ihlali içerdiğini tespit etti. Sakaoğlu serbest bırakıldı.
Halen cezaevinde olan yüz elli bir Hava Harp Okulu öğrencisi ağır suçlularla aynı koşullarda tutuluyor. Kimisi tek kişilik hücrelerde izole yaşıyor. Yeniden yargılama talepleri ise reddedilmeye devam ediyor. Kamuoyunda ise konuyla ilgili sessizlik hakim. Videomuzu beğenip paylaşarak ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederek daha fazla insanın bu adaletsizliklerden haberdar olmasına katkı sağlayabilirsiniz.